Evet izleyicilerim, bugün sizlere bilgisayarınıza kullanıcı adı ve şifre oluşturma göstereceğim. Öncelikle buradan denetim masasına giriyoruz. Denetim masasında kullanıcı hesapları diye bir linkimiz var. Hepiniz görüyorsunuz. Bunu tıklıyoruz. Açılan sayfada öncelikle bakın benim kullanıcı adım user'mış. Bunu isterseniz değiştirebiliyorsunuz. Bakın hesabınızın adını değiştir. Buraya e, adım yazıyorum. Ergun. Adı değiştir diyorsunuz. Değişiyor. Bakın tekrar gösteriyorum. Hesabınızın adını değiştirin diyor. Tıkladığınız zaman burada isterseniz tekrar yeni isim oluşturabiliyorsunuz. E, ikincisi resmini değiştirme. Bakın burada resimler var. Buradaki resimlerden istediğinizi seçip koyabilirsiniz. Örneğin mesela ayçiçeğini koymaya çalışırsak resmi değiştir diyoruz. Ayçiçeği oluyor. İsterseniz kendiniz de resim yükleyebilirsiniz. Buradan daha fazla resim göz at deyip e, kendiniz buradan seçersiniz. İşte örnek veriyorum, D klasörünün içerisine girip buradan seçebilirsiniz. E, resmi değiştir dediğiniz zaman sizin seçtiğiniz resim buraya yüklenecektir. Üçüncüsü ise hesabınız için parola oluşturma. E, parola oluşturma olayı da e, parolanızı unutmamanız gerekiyor bu arada. Örnek veriyorum, mesela yeni parola demiş. Buraya parolanızı giriyorsunuz. Alt tarafa da aynı parola sistemine giriyorsunuz. Bunu bilmeyen yoktur herhalde. E, unutmanıza karşı parolanızın e, ipucu. Örnek vereyim. Mesela ben parolamı e, T C kimlik numaram yaptım. E, unuttum. Burada parola ipucu yazan yere T C yazdığım zaman, parolamı unuttum dediğim zaman bana T C diyor. Yani benim T C kimlik numarası yaptığımı hatırlatmamı sağlıyor. O yüzden bunu yazmanızı tavsiye ederim. Tabii ki bunu yazdığınız zaman herkesin bileceği bir şey de olmasın. Yoksa bilgisayarınıza rahat bir şekilde ulaşabilirler. Evet, beni izlediğiniz